Hocam, kıymetli hocam. Yani çok güzel oldu ama şey diyoruz ki acaba bir dudak dolgusu bu güzel burnu tamamlar mı?
Tabii ki de. Neden olmasın? Taçlandıralım. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ödeminizin çabuk geçmesi çok iyi olmuş.
Öyle mi?
Evet, evet.
Süper. Çok heyecanlıyım. Evet.
Hadi bakalım, buyur. Şu an buralarının çok şiş olduğunu farkındayım. Ama bunların hepsi düzelecek. Yine buradan da anlıyoruz.
Zaten ben şuradan rahatsız oluyordum. Buradaki kemikten.
Orası ameliyatta dümdüz oldu.
Süpersiniz hocam. Ellerinize sağlık.
Kalkıklığı falan da çok hoş.
Evet.
Bu burun ucu birazcık daha incelecek, sivrilecek.
Hı hı.
Dudaklar çok ince kaldı hocam. Biz yani sitemizdeki yaptığımız dudaklara da baktık.
Hı hı.
Böyle çok güzel kıvrılmış.
Kalk. Tamam, hazır şişmişken dudağını da yapalım diyorsun.
Hocam,
Yani eğer uygunsa siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama.
biraz kenarları biraz böyle aşağı doğru akıyor gibi.
Tabii ki de çok da güzel olur.
Onları evet.
Mutsuz ağız köşesi diyoruz biz ona. O şeyi kaldırma olayını iki çeşitli yapabiliriz. Bir, botoksu kaldırabiliriz. İki, ip yatabiliriz. Bir de cerrahi olarak yüz germeli. Yani buralarındaki kukla çizgileri marionet diye geçer. Kadınları en rahatsız eden yerlerin başında. Yaslanalım, rahat ol. Şimdi çok basit bir işlem bu. Zevkli de bir işlem. Sonrasında aynada vereceğim ben size.
Ay harika. Özür dilerim. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanalım.
Sağ olun.